on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden tam beş yıl geçti. Bu zamana kadar çok şey yazıldı, çok şey söylendi. Gelin şimdi de gençlerin bu konuda neler dediğine bir bakalım. Evet, biz Genç Okur dergisi olarak Temmuz sayımızda on beş Temmuz'u işledik. on beş Temmuz'u gençlerin gözünden görmek istedik bu sefer. Bunun için bir duyuruya çıktık. Gençlerden on beş Temmuz'la ilgili görüş ve düşüncelerini bizimle paylaşmalarını istedik. Bize bu konuda tam yüz elli tane yazı geldi. Çok kısa bir zamanda, sadece böyle iki üç günlük bir zamanda tam yüz elli yazı elimize ulaştı. Bunların bazıları birkaç cümlelik metinlerdi, bazıları da, e, uzun metinlerdi. Ve bu kadar çok yazıyla karşılaşınca tabii ne yapacağımızı şaşırdık. Hepsi de birbirinden kıymetli, birbirinden güzel yazılardı. Biz de olabildiğince dosyaya yazı ekleyelim diye düşündük ve bu yazılardan alıntılar yaptık. Kimisinden bir cümle, kimisinden bir paragraf alıntılar yaptık ve tam otuz yedi yazıdan, yani otuz yedi gencin yazısından alıntılar yaparak bu dosyamızı oluşturduk. Öncelikle bize o yazı gönderen yüz elli arkadaşımıza tek tek teşekkür ediyorum. Tabii bu dosyada yazısı olan arkadaşlarımızın yaşları da on iki ile yirmi bir arasında değişiyor. Yani o yıllarda çocuk yaşta olan arkadaşlarımız, yani büyük bir kısmı, çoğunluğu yaş ortalaması on beş on altı. Yani onların büyük bir kısmı on, on bir, on iki yaşlarındaydı darbe girişimi olduğunda. Yani olay anında, olay gerçekleştiğinde çocuk yaştaydılar. Şimdi artık genç kişiler oldular, genç yetişkinler oldular ve meseleyi idrak etmeye başladılar. Yani hem o zaman idrakinde olan arkadaşlarımız da var. Yani daha o çocuk yaşlarda bile meseleyi anlayan, tabii ailesinin vesilesiyle özellikle arkadaşlarımız da var. Ve zaman geçtikçe, yani artık akıl baliğ oldukça, on beş on altı yaşlara geldikçe meselenin idrakine varan arkadaşlarımız da var. Burada bizim meselemiz şu değil. Yani on iki yaşında meselenin idrakine varmış, o çok iyi, işte on beş yaşında meselenin idrakine varmış, ya biraz geç kalmış diye bir yorumumuz yok burada. Önemli olan meselenin idrakine varılabilmesi. Biz bunu gördüğümüz için çok memnun kaldık ve hatta çok etkilendik bu yazıları, metinleri okurken. Arkadaşlarımızın hepsiyle de gurur duyduk. Hakikaten hepsi meselenin idrakine varmışlar. Yani hem gençlerimize hem de ailelerine buradan teşekkür edelim. Ve şimdi ben de size bu dergimize eklediğimiz metinlerden birkaçını aktaracağım. on beş Temmuz günleri benim için biraz buhran, biraz gurur, biraz sabır gibi duygu devinimi hissettiren günlerdi. Meydanlardaki birlik beraberliği gördükçe göğsümüz kabardı. Ömer Halisdemir gibi kahramanların hala var olduğunu görmek içimdeki bir takım diriliş hissini kamçıladı.
Sezai Karakoç'un kendimin bir diriliş eri olduğuma inanıyorum sözünün emsallerini gördüğümüz o günde cihadın gerçek manada gözlerimin önünde belirdiğini gördüm. O gün ben şu anki bakış açısıyla bakmıyordum. Lakin o gün gerçek bir diriliş günüydü. Herkes şahit ve birlikti. Gelen fırtınalara karşı yek vücut direniyordu. O gün anladım ki zafer işte budur. Tek yürek olmaktır. Gençler olarak bize düşen görev de inanç esaslarımızı en doğru kaynaklardan öğrenip gereğini yerine getirmek, değişim okumakla başlar diyerek bol bol okumak ve yazarak direnişimizi, dirilişimizi ilan etmektir. Süleyman Emir Meşer, Ankara Keçiören'den yazmış bizlere. on altı yaşında bir arkadaşımız. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. Haberleri izlediğimde başta ne olduğunu anlamamıştım. Babam savaşa gidecekmiş gibi hazırlandı ve dışarı çıktı. Ben de annemle olan biteni evden takip ettim. O sıra annem bana geçmişte olanları anlattı. O anlattıkça içimdeki vatan sevgisi dolup taştı. Sonunda evde duramadım. Annemden müsaade isteyip babamın yanına geçtim. Vatanımız üzerinde emelleri olan herkese diyeceğim şudur. on dakikada tank sürmesini öğrenen bu millete hiçbir şey yapamazsınız. Yapamayacaksınız. Rahmetullah Lahnacı, on dokuz yaşında bir kardeşimiz bizlere Denizli'den yazmıştı. Evet, şöyle metinlerin arasından kısa olanlarından da birkaç tane okuyalım. Darbe girişimi benim için yeniden ayağa kalktığımızı, birlik olabildiğimizi gösterdi. Ve ecdadımızın bize miras bıraktığı topraklarımızı koruduğumuz için onlara bir nebze de olsa borcumu ödemiş gibi hissettim. Tabii onlara borcumuzu asla ödeyemeyiz. Ama en azından onların torunları olduğumuzu ispatladığımız için çok mutluyum. Ve bu milleti her daim seviyorum. Rabia Yılmaz, on sekiz yaşında bir kardeşimiz, Manisa Yunus Emre'den yazdı bizlere. Tabii burada metinleri yayınlarken de yazarlık kabiliyetlerine çok bakmadık arkadaşların. Şimdi burada hakikaten güzel yazılar yazabilecek arkadaşlarımız da vardı. Yani çok güzel metinler ortaya koyan arkadaşlarımız da vardı. Çok samimi duygu ve düşüncelerini bize ileten arkadaşlarımız da vardı. Bu yüzden böyle yazarlık kabiliyetini ön planda tutmadık. Sadece önemli olan duygu ve düşüncelerini aktarabilmeleriydi. Yani siz de eğer okursanız metinleri bu açıyla okursanız iyi olur. Bir arkadaşımız mesela çok kısa bir alıntı yapmıştık ondan. Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi, şehit oldu yazmış Aysima Köseoğlu. on sekiz yaşında bir kardeşimiz, o da Zonguldak'tan bizlere yazdı. Yine devam edelim, birkaç alıntı daha okuyalım sizlere. Vatanını koruyan, zalimlere baş eğmeyen, gerçekten güçlü ve canımız uğruna bu vatanı koruyacak insanlar olduğumuz için mutluyum.
Verdiğimiz canlar her ne kadar kalbimizi acıtsa, gönlümüzde yara açsa da onlar vatanımızı zalimlerin elinden kurtardılar. Allah onlardan razı olsun. Onlara sonsuz minnettarız. Zeynep Ünal, on yedi yaşında, Isparta'dan bizlere yazmış. Milletin iradesine, değerlerine sahip çıkışındaki kararlılığına, davası için mücadelesine ve daha nicelerine olan hayranlığımdır on beş Temmuz demiş Fatma Melek Arslan. on altı yaşında kendisi, Diyarbakır Karapınar'dan yazmış bizlere. İsterseniz son bir alıntı daha okuyalım. Hissettiklerim o an için bir şey ifade etmiyordu. Çünkü daha küçüktüm. on bir yaşındaydım. Darbenin kelime anlamını dahi bilmiyordum. Evde alışık olmadığım bir telaş vardı. Şu an on altı yaşındayım ve kanıma dokunuyor darbe gerçeği. Anlama güçlüğü çekiyorum. Oldukça tuhaf. Kendi milletine zarar vermek oldukça acımasız. Diyorum ki eğer o zaman olan biteni anlasaydım hiç düşünmeden savunurdum vatanımı. Makbule Asel Özmez, on altı yaşında bir kardeşimiz, Adana Sarıçam'dan bizlere yazmış. Evet, ben sizlere birkaç gencin on beş Temmuz hakkındaki duygu ve düşüncesini aktardım. Dergimizin Temmuz sayısında tam otuz yedi gencin bu şekilde duygu ve düşüncelerine yer verdik. Bu dosya fikri oluştuğu zaman da böyle bir şeyle karşılaşacağımı ben açıkçası tahmin etmemiştim. Yani birkaç arkadaş bize yazılar yazabilirse onları ekleriz, o şekilde dosyayı hazırlarız diye düşünmüştüm. Ama gerçekten ne kadar gençlerle beraber olsanız da, gençleri ne kadar tanıdığınızı düşünseniz de gençler sizi her zaman şaşırtabilme potansiyellerine sahipler. Ve burada da açıkçası bizi bayağı şaşırttılar. Tabi bu şaşkınlığa biz elhamdülillah diyoruz. Böyle şaşkınlığa can kurban. Evet, dediğim gibi biz size birkaç arkadaşımızın duygu ve düşüncesini paylaştık. E, dergimizden bu otuz yedi kardeşimizin duygu ve düşüncesini okuyabilirsiniz. E, İnşallah Allah Teala bizlere bir daha öyle günler göstermesin. Allah Teala vatanımızı, milletimizi her daim korumayı bizlere nasip etsin. Milletimizin de birlik, beraberlik içerisinde yaşamasını nasip etsin inşallah.